Give it to me like.
Selamun aleyküm arkadaşlar, dostlar, takipçiler. Nereden? İsveç, Malmö'den. Selamlar olsun arkadaşlar. Gümrüğe geldim sabah, Malmö gümrüğüne. Gümrüğüm açılmadı. Evrakta, yani benim gümrüğümü açmaya İsveç Malmö gümrüğünün gücü yetmedi. Limana gönderdiler. Ee, limandaki memurlar açtı artık gümrüğümü arkadaşlar. Ee, gümrüğümü açtırdım. Ee, adrese devam ediyorum. İlk adresim yüz seksen kilometre Vax, Vaxlu diye bir şehir. Vaxlu. İkinci adresim Göteborg. Ee, işte gümrüğü açtırdık. Şeyin büyük şeysi bitti arkadaşlar. Büyük sıkıntısı bitti çok şükür. Yükün. Niye odağı bozdu? Vallahi burada Avrupa'da böyle arkadaşlar. Göbekteki araçlar göbekteki aracın çıkmasını bekler. Şuradan da gidecek. Sağdan gidecek herhalde arkadaşlar. Karşılarda da güzel evler, A V M'ler var. Gümrükte bir arkadaş varmış da o arkadaşın yanına bir uğrayalım arkadaşlar. Kim ise o arkadaşın yanına bir uğrayalım diye dedim yani. O arkadaş Danimarka'ya gideceğimiş yüklemeye. Oralarda yatıyor. Bir yoklayalım bir onu be. Şu hastayı hastayı yoklarlar ha. Arkadaşı bir yoklayalım. Aman yol neyi vermen ha. Aman yol neyi vermen. Niye böyle odakları bozuyor ya? Allah Allah. Neyse. Şuradan gidiyoruz ya yine. Allah bilmiyorum. Aynen. Buradan gidiyoruz. Yolu hatırladım. Görüyorsunuz arkadaşlar, İsveç doğası, yeşillik, İskandinav doğası diyelim. Danimarka'da böyle, İsveç'te böyle, Finlandiya'da böyle. İskandinav ülkelerinin çoğu böyle arkadaşlar. Abi biz buradan nereden gidecektik ya?
Biz nereye duracağız Ümitcan lan? Bak nasıl çeker benden. Şuraya durayım ya. Şuraya durayım ya. Petrolün içine dursak ne olur? Hırlarlar mı? Bebişko arabanı buradan çeksek de buraya dursak biz. Neyse Sevna'nın önüne duralım. Kaç! Bir dakikan mı var?
Sana var gideceğim.
Ben şuraya durayım, arkaya bak da. İnelim baba. İnelim amca, inelim. Ama arabamız işte. Şu montumu giyeyim. Arkadaşlar. Arkadaşım İbo. Ümitcan. Arkadaşım Ümitcan. Ümitcan'ımızın yanına da geldik ya la babala. Ümitcan'ımızın yanına da geldik ya la. Biraz önceki Sevna'nın arabayla gemide beraberdik arkadaşlar. Buraya çalışan herkes aşağı yukarı herkes herkesi bilir, tanır. Öyle. Ciğeramızı alalım da. Şimdi Ümitcan'dan iki çok ciğere içerik geldin de ciğeramı bitirdindir. Geldik de ciğeramızı bitirdin bizimdir. E? Yemek mi? Ne pişirdin de? Yaprak sarması. Ne diyorsun? Yirik. Gel o.
Kemik de var mı içinde? Az mı attın? Yedin mi sen?
Yok lan.
Aç.
Gideyim gideyim diyorum.
Gel la. Gel la, yaprak sarması var, gel. Sa gel gel. Şöyle sen de çekelim de.
Şey terse denk geliyor ya.
Ne iterse.
Dolap.
Nereye gideceksin sen?
Benim de iki yüz otuz iki yüz kırk kilometre.
Benim gümrüğü açamadı burayı mı? Ben limana şu şey var ya, Mertrans.
Niye? Ha, Mert'e.
Oraya gönderdi beni. İlk adresin gümrüğünü aç, açamadı.
Beni de az önce açtı.
Ora ikisini de açtı. İkinci adrese yeniden T bir yaptı. Kapattı T biri. Aynı Norveç T biri gibi.
İkinci adres Norveç mi?
Yo. İsveç, Göteborg ama Lindex kendi açıyormuş gümrüğünü.
Eee niye gitmedin?
Ha, burayı açmıyorlar. Ya ikisini açacak, kapatacak. Ya da şey olacak. Yeniden evrak düzenlendi.
Mühür yok.
Mühür yok. Orada aldı işte.
Ha, beni de az önce açtı.
Bu burada yatıyor. Bu sabahına geldim burada. Kapını ne kapat. Kapını ne kapat.
Kapıyı kapat, bura bildiğin gibi diye. Şey ters tek geldi ya. Senin şu dolap nasıl?
Yemek dolabı mı?
Dur yemek diyor ki.
Aç, müsait canım, getirin. Müsait müsait. Benim dolapta bir şey yok abi. Et bul var. Temiz. Aha baba. Dur istersen altına şeyi getireyim, sofra bezini.
Getir, ben yoğurt getireyim.
Yoğurt neyi var la? Yoğurt neyi var? Yoğurt neyi var amica?
O zaman bize tabak getir.
Tabak mı?
Çatal kaşık.
Çatal, çatalım yok ya. Çatallar alacak. Çayla mı kandıracaksın bizi? Çayla, çayla kandıracak bizi.
Like restaurant.
Da restoran можно.
Moj e, e, ujko
Uyku? Hı hı.
voził Polska, gaz.
Polska gaz.
Ja, gaz, Franc.
Hı. A T Polska.
A?
Polska można?
Ja, Poljak, Poljak, pola Poljak.
Ha, Polak.
Pola Poljak, pola Serboš.
La aç karnını aç ya be ya.
Şu tarafa, şu tarafa.
A ti?
Kötü bağ komşusu gibi la.
Ha?
A ti?
Można Tursi.
Turski.
Jestem Tursi, da İstanbul.
Lazerzen, billerzen, gillerzen, billerzen.
Da. <laughs> Dobrze ya.
Yok çay sevmez. Kötü bağ komşusu gibisin la.
Ne oldun abi? Niye abi ya?
Gelmiş buraya dolap açıyor. Al çay iç ya.
İçeri getir bakalım. Yaprak varmış. Beni burada açmadı gümrüğümü. Gittim limana, ben limandan geliyorum.
Elinde daima.
Ya geç çalışıyorum ya.
Gayrı sol dolaba oturalım dedik biz de, gel. Sol.
Ben karnım tok, mantı yedim ya. Gel be. Ne yaptın oğlum? Nereden buldun o düdüklüyü neyle?
Adam.
Aa.
Adam yaprak sarması yaptırmış yengeme. Ser şunu, elimde telefon var, video açık.
Abo. Sıçım senin telefonunu da seninle.
Ölü yatıyorsunuz, ölüm uykusuna yatıyorsunuz sanki la.
Aynı kötü bağ komşular olur ya. Onun gibisin la. <laughs> Vallahi iki üç dakikada bende var videon.
Al çek. Çek abi, onların hepsini editleyelim de.
Ha.
Bakalım barı yaprağı bir bakalım bir bak. Ara, kemik de var içinde la.
O ne? Abarıyı ben sevmem et.
Kemik la.
Yemem la kemiğine la, kemiğe para verilir mi oğlum?
La kemiksiz bunun tadı mı olur la? Manyak mısın sen?
Aba ben et yiyemem işte içinde. Bak benim düzenlediğim gibi duruyor, gördün mü, maşallah maşallah.
Manyaksın abi. He canım, hep hep sen yapan.
Ben yaparım abi. Benim işim bu.
Hep sen yapan. He, yeşil pantolonun anneyi.
Grand tuvalet değil mi?
He, gram tuvalet.
Abi biz transportçu gayrı böyle gezeceğimizdik.
Değil mi?
He.
Montum nasıl?
Çok güzel.
Ne diyorsun?
Evet. De azıcık sende şeylik var ya. Şu gobellik var.
Neylik? Lan ne gobelliği işte, tamam işte cık oturdu.
Yani şu ayılık var yani. <laughs> Çok af buyur. <laughs> Gergedan gibisin la.
Abi gobağı erittim, azıcık bir şey kaldı, şu kadar kaldı la.
Yo yo erideceksin ya.
Ya göbek de olmazsa olmaz.
Olur olur olmuyor. Hayatını yiyeyim ben.
Olmaz. İyi çıktı mı video?
Güzelmiş bu. Oo. Nasıl sıcak tutar, içine bakayım. Kaça aldın la?
yüz altmış slote.
Ver.
yüz altmış zloty. Ne kadar gider dayı?
He.
yüz altmış zloty.
Yediğine çek.
Şeyde nerede biliyor musun şu
altı lira.
Yediğine çek.
yedi mi oldu?
Zıvardon, Zıvardon'da çiğ mu?
Ha.
Böcüklü market. Onun oraya mağaza açmış.
Ha dediğim bu, o, bunu.
He, bunu oradan aldım ben.
Oo, benim kapı da açık kalmış la, unuttum ama.
Bunu koyayım.
Neyse.
Yoğurt mu istiyorsun sen şimdi?
Dört getir, onu aldım.
Var ben de getireyim mi?
Dur al, dur, dur, dur.
Gel dayım gel. Düdüklü'de yaprak sarmasına bir bak la. İsveç'te yaprak sarması yiyorlar la. Suyu ne çoğumuş gobelin la. Daha kabinde de vardır iki koli kesin. Kaç koli su aldın? Kaç koli su aldın la?
Ya bu turşu aldım. Turşu yedik.
Senin bu telefon hafif usta, niye ya?
Abi on dört Pro. Seninki gibi on üç değil ki o.
Aa, öyle mi?
Hem özellikle hem on dört Pro Max kullanıyorum kardeşim.
Allah Allah. Bak bunu bizim Türk atmış. Olmaz. Bunu al. Şuraya çöpe koy, atalım. Ben hep demin çöp topladım buradan.
Topladın mı? Aferin sana.
He, bir sürü çöp topladım.
İsveç vatandaşlığı vermesi lazım.
Varsa bir tabak getirelim.
Var abi, bu tabakta getireyim. Ver şunu ver.
Plastik varsa plastik getir.
Ver.
Sen ne yaptın başkan?
Ne yapayım abi, yükümü boşalttım, yarın yüklemem benim. Geldim burada yatayım. kırk beş yaptım da.
İçeri gireydim.
Girmedim, kapı kapanırsa gece gideceğim. Kapı kapanıyor, sağ ol abi, içmeyeceğim.
Aa, akşam, akşam altıda kapanıyor.
Değil mi? altıda kapanıyor. Baktım kırk beş yapıyorum. kırk beş oldu da.
Benim de bir saat var.
kırk beşe. Sen burada mıydın?
Sabah geldim.
Ha. Ben de işte kırk beş yapıyorum. Yarın Danimarka'dan yükleyip gideceğim. Yüküm hazır. beş ton altı yüz kilo.
Ne lan?
Yükümle.
Gider mi? Yok.
<laughs>
Otur. Çay koyayım mı lan? Tüpü getireyim şuraya da çay içelim.
Aha içiyorum ben. Mazot kaç liraymış? Dizel yirmi beş kron arkadaşlar. yirmi beş kronu iki nokta yedi ile çarpın. iki nokta yedi ile bunu çarpsak iki kere iki dört. kırk milyon, kırk beş milyon, elli milyona varıyor elli herhalde ya. Çil, kirleç. Bura Malmö arkadaşlar. İsveç Malmö. Sol tarafımız Danimarka. Şu tarafımız sınır. O da oraya vurmuş. Salak. Kadın kamera daha iyiymiş. Duymasın da. iPhone on dört ya. Ben de, ben de on üç var. on beşi de alacak. Bunların üstüne de ben on beş alacağım. Gıcıklığına. Ne? Geliyorum geliyorum. Arkadaşlar bize müsaade. Allah işinizi rast getirsin. Hadi bakalım. Ciao bella. Ciao bella diye de kapatalım.
Bu görüyor musun?
Ne var?
Nasıl, nasıl çay yapılır şimdi burada? Nasıl çay içilir görüyor musun?
<laughs> Ne var? Bildiğimiz tüple.
Azıda gel ne var?
He, tohum ekmeğe gidermiş gibi.
Ben de zıfır aldım abi şu kafasını gözünü.
Ne?
Tüpün.
Gel otur gel.
Siz yiyin abi, ben mantı yedim vallahi.
Dur abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun, izlemede kalın, takipte kalın. Her zamanki gibi İsveç'teyiz. Bu aralar hep İsveç'e geliyor zaten. Ne hikmet ne şeyse Danimarka'nın yollarını unuttuk. Bana sorarsan Danimarka mı İsveç mi diye Allah'ına kadar Danimarka, kapat baba.
İyi kan. Niye İsveç'te iyi? Vallahi ben sevdim ya.
Yok abi lazım değil. İsveç lazım değil abi bana, kapat.
Vallahi ben sevdim.
Lazım değil abi. Siz, siz çalışın.
İyi, ben buraya gelirim.
Abi
Tamam, ben buraya gelirim.
Siz çalışın.
sevdim her şey.
Yok abi ben İsveç sevmiyorum.
Gel nereye gidiyorsun? Otur ya.
Ben şekeri bardaklara getireceğim.
Ben gel.
Gel kaynayana kadar şeyden
Kapat.
Ciğerhane var mı la buralarda? <laughs> Ciğerhane saklar belki.
Bardağınız var mı lan?
Var var. Bir de da, bir de dayıma getir. Bir de poşet getir de çöp yapalım. Ula benim arabada açık kaldı ya. Aklım onda kaldı ya.
Onu örtsen iyi olur.
Neyi?
Arabayı örtsen iyi olur.
He ya, vallahi aklım orada kaldı. Önümde Bulgar mı var? Makedon mu var? Birer bir şey ne alır da.
Ne abi?
Kapım açık kaldı da.
Gider örter gelirim ben.
Ben örteyim geleyim. Al sen telefonu da.
Dur dur yok yeter.
Ben örteyim. Sen bir yemeğini ye otur. Bir şey lazım mı?
Yerik bağım ya.
Getireyim mi? Turşu murşu.
Yok yok. Yok kapını aldırma turşu murşu.
Soğan, biber, domates.
Nenem mi yaptı buna?
<laughs>
Kim yapıyor? Nene ne yaptın sen?